Burada ziyaret ettiğimiz Atıcı ailesi. Necmettin Atıcı amcamız ve eşi Emine Atıcı ve kızı Betül kardeşimiz Adana'da misafirlerimiz. Önce kendilerinden bir dinleyelim. Van'dan geldiler, Adana'ya nasıl geldiler, nelerle karşılaştılar ve neler oldu birlikte dinleyelim. Evet, geçmiş olsun. Önce Emine teyze senden dinleyelim.
Abi vallahi bizim deprem oldu. Dışarıda kaldık. Sığınacak yerimiz yoktu. Beyim de kanser hastası, rahatsız.
Evet.
Doktora götürdüm, doktor yok. Bu sefer tedavisi de ertelendi. Mecbur oldum sıcak bir yere götürmeye, mecbur oldum buraya getirdim.
Adana'ya geldiler.
Adana'ya geldik.
Evet.
Nereye geldik?
Vali Bey'e gittik. Vali Bey'e sığındık. Allah Vali Bey'den razı olsun, sizden razı olsun. Bekir Bey bize sebep olsun, siz sebep oldunuz. Bize önce devlet demir yollarında yer verdiniz. Sonra orada amca rahat etsin diye devlet su işlerine gönderdiniz. Oradan da bize ev tahsis ettiniz. Biz buraya geldik. 4 aydır burada çok rahatız. Çok da iyiyiz. Her şeyimizde dört dörtlük, Allah'a şükür hiçbir sıkıntı çekmedik.
Evet.
Rabbime bin kere şükürler olsun. Allah bir sebep olandan bin kere razı olsun.
Tamam.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bayrağımızı indirtmesin. Ezanımızı dindirtmesin. Rabbim inşallah bize bir çare etsin, bu kötülerden kurtarsın.
Tamam.
Ama bu kadar diyeyim ben.
Evet.
Daha başka bir şey yok.
Necmettin amca seni dinleyelim bakalım. Neler oldu?
Van'da deprem oldu. Depremden sonra kendim rahatsızdım. Akciğer kanseriydi. Kaldım dışarıda. Bir çadır verdiler. Çadırda artık hasta olduğumdan dolayı hanım gitti, dedi ki otobüse bilet keseceğim. Seni sıcak yere Adana'ya götüreceğiz. Ben de dedim bir kızımla beraber kalktık, bindik geldik Adana'ya.
Evet, teşekkür ederim.
Adana'ya gelince kimsemiz olmadığı için direkt ben valiliğe gittik. Saat 10'da valiliğe gittim Bekir Bey. Allah'ım ya Rabbim ya gördüm. Bana sahip çıktı. Yerleştirdi, yedirdi, içirdi. Bütün desteğiyle devlet demiryolları misafirhanelerinde bir yaptı. Ondan sonra bizi tekrar aldı. Bir ev, Allah razı olsun, ev tesis ettiler. Beni aldılar. Tedavimi başlattılar, tedavi yapmaya. Haftada 10 gün, 15 günde bir Bekir Bey nasıl oldu? Ambulans tesis ettiler bize. Ambulans gece yarısı gelip beni alıp götürüyordu. Allah'ıma 100.000 kere şükür, şu anda durumum iyiyim. Çok şükür. Doktorlarım hep benden ilgilendiler.
Allah-u Teala devletimizi, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı söndürmesin ya Rabbi. Çok iyi adamlarla karşılaştık. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim sebep olanlar razı olsun. Valimiz ve Bekir Bey'den razı olsun inşallah.
Estağfurullah.
Bize çok baktılar bize. Bize iyi baktılar.
Evet, Emine abla tabii bu evi Balıkçı Cevat kardeşimiz bize valiliğe başvurdu. Dedi benim dayalı döşeli bir evim vardı.
Evet.
Biz de baktık bize müracaat edenler arasında en ihtiyaç sahibi, acil. Çünkü evde çalışacak birisi de olmadığından dolayı buraya dedik koyalım. Allah razı olsun Balıkçı Cevat kardeşimiz bu evi bize tahsis etti.
Evet.
Ve neler yaptı Balıkçı Cevat, onları dinleyelim sizden.
Balıkçı Cevat bizi sık sık sordu. Elektriğimizi ödedi, suyumuzu ödedi, kiramızı ödedi, masrafımızı zamanla karşıladı. Bize hiç darlık göstermedi. Her şeyimizi dört dörtlük yaptı. Allah ondan bin kere razı olsun, Allah ona darlık vermesin. Çok iyi geçindik, çok iyi sağlığımız da, hastamız da tedavi oldu, biz de tedavi olduk. Benim tansiyonum vardı, ben hastaneye gittim, tedavi oldum. Her türlü masrafımız karşılandı Allah'a yüz bin kere şükür. Biz Adana'da hiçbir darlık görmedik. İnşallah Allah buralara o afatı göstermez.
Amin. Betül ablam sen ne dersin?
Valla ben de Van'da çalışıyordum, işim vardı. Deprem olunca mecburen geldik ve şu an 4 aydır, 4,5 aya yakındır buradayız.
Su içiyor.
Güzel geçti. Adana'yı hiç unutmayacağım. Çok güzeldi yani buralar. Allah sizlerden de razı olsun. Şükür Allah babamı böyle gördük. Çünkü babam yatalaktı.
Baban yatalaktı, ağzından kan
Evet,
Evet, evet,
geliyordu, ben hatırlıyorum.
yatalaktı.
sürekli, sürekli.
Talha bile dedi ki girer girmez amca
Tedavisi
Evet,
iyileşecek.
olmuyordu. Zaten ben buraya getirince ölüsü.
bir süre radyoterapi aldı. Sonra şimdi kemoterapileri var. Tedavileri devam ediyor. 20 gün sonra gelme durumu var tekrar. Doktoru tekrar istedi. İnşallah hayırlısıyla babam da atlatacak bu durumu. O daha bir bizi mutlu edecek.
İnşallah.
Allah bana da hayırlısıyla bir çare eder inşallah. Bu devletten de razı olsun ki çok çok imkanlar tahsis etti insanlara.
İnşallah.
Yani duacıyız sizlere, devlete. Çok teşekkür ediyoruz her konuda da.
Allah razı olsun. Peki yani burada tabii biz güzellikler, aslında benim huyum, fıtratım hep insanların güzelliklerini paylaşmak ama eksiklikleri de birileri bilmesi için, yani birilerine ders olsun diye bu eksikliği de kamuoyuyla paylaşmamız gerekli. Oturduğunuz apartman ismini vermediğimden dolayı çok şey değil. Oturduğunuz apartmandaki komşularla irtibat nasıl teyze?
Hiç ilgi alaka yok bizde.
Evet, evet.
Hiçbirine kapımıza geldi, ne sordu, siz nereden geldiniz, siz neyin nesidir, kimsiniz?
Tanıyamadık.
Bir insansınız, belki hastam var. Ambulansla ben hastayı bindiriyorum, kimse el atıp bakmıyor.
Bu kadar olmaz. Yani bir tek ben komşulardan ben bir şey zaten istemiyorum. Ben yeter ki sorsunlar.
Ya siz büyükler bizi.
Ama ben siz olduğunuz sürece hiç unutmayacağım. Adana'yı da unutmayacağım. Yine de Allah onları da var etsin. Onlara da darlık göstermesin. Belki öyle gerekmiştir, öyle gelmiştir.
Yani neden öyle davrandılar? Yani bir şey mi zannettiler? Bunlar terörist mi dediler?
Bilmiyorum.
<laughs> Ne dediler?
Evet, belki doğulu oluşumuz.
Belki, belki, belki tabii.
Doğru oluşunuzdan tereddüt.
Ama herkesi de bir kefeye koymamak lazım.
Evet.
Biz elhamdülillah vatanımızı seven insanlarız.
Allah'a şükür.
Benim abim subay.
Allah'ın
O vatanın evladı ve vatan için 24 saat vatanını gözeten bir insan.
Evet.
Keza erkek kardeşim de öyle.
zaten herkes de Van'da biliyor bizimle olduğumuzu.
Evet.
Rabbimize şükürler olsun. Bizimle onlarla ilgimiz olur. Ne tanıyoruz, ne biliyor, ne Allah bize nasip etmesin. Allah o şehit analarına yardım etsin. İnşallah Allah.
O sen anacığım ziyaret ettiğimizde bir şey söylüyordun Emine Ana. Böyle o şehitler her geldiğinde içimiz kan ağlıyor diyordun. O şehitlerin anası ağlıyor. Onlarla ilgili neler dersin?
Onlarla ilgili ne diyeyim? Vallahi Bekir Bey, ben onlar ağladıkça ben ağladım. Onlar ağladık, ben anayım. Ben onu nasıl büyütüyorum? Ben Allah onları kahretsin inşallah ki bu askerlere bu acıyı, bu analara bu acıyı gösterdi. Allah onlardan razı olmasın. Allah onların da analarına yardım etsin ki bu çocuklar ortalıkta dağ başlarında. O analar hiç ister mi o çoluk çocuk dağ başına gitsin? Onları kandıranlardan Allah razı olmasın. Milleti böyle dağa taşa sanki dağda rahatlar mı yani? Onlar ne şekildedirler? Onlar ne yiyorlar, ne içiyorlar? Biz buralardaki idare ediyoruz. Onlar o dağ başında nasıl idare etsinler?
Kandırılmışlar ama.
Çoğunlukla evet.
Kandırdılar ya, ne yapacaklar? Bugüne kadar peki hangi dağdaki rahattır?
Sonları yok zaten.
Allah'ım, Allah'ım sen bu ateşe bir su dök, bunlar bize yardım et, onlara fırsat verme.
Amin.
Hiçbir zaman onlara fırsat vermesin Cenab-ı Zülcelal. Allah bu şehit analarına sabır yardım etsin. Allah bundan sonra da hiç kimseyi yakmasın.
Anladım.
Onu tek ben diyorum, başka bir şey demiyorum. Vallahi onlar ağladıkça, o şehitler kalktıkça benle Necmettin zaten onların hastasıyız. O cenazeler yan yana düzüldükçe hangi ana dayansın? Sen oğlunu büyüt, 20 yaşına getir, ver bir tane yetimin eline. Bir kör kurşuna ver, bak öldürsün gitsin. Yani bu ne, kim kimi vuruyor? Hepimiz Türk vatandaşı, hepimiz bayrağın altında yaşıyoruz ya. Yani niye olsun, niye olsun, niye olsun? Hepimiz aynı vatanı, aynı ekmeği, aynı toprağı paylaşıyoruz. Ne hakla böyle bir şeyler olsun?
Biz hepimiz buna karşıyız vallahi. İstersen kimin zoruna giderse gitsin, biz böyle şeyleri istemiyoruz. Biz doğru düzgün insanlık istiyoruz, biz doğru düzgün yaşamak istiyoruz. Bizim Van'da korkumuz çoktur. Biz doğru düzgün gece çocuklarımızı dışarıya çıkaramıyoruz. Rahat değiliz biz. Her an her şey oluyor. Biz rahat değiliz. Memleketimizde rahat değiliz. Allah yardım etsin.
Ve dediğim gibi hanımı anlattım. Aynı şekilde durumdayız. Tabii ben Van'da 3 yıldır bu hastalığı çekiyorum. Hep yatakta yattım. İçime ata ata bakarsın Emine Hanım geldi hastanede dedi. 5 tane askerimiz şehit olmuş götürüyor.
Ya Necmettin, yine bugün şehidimiz var Necmettin.
Durum içime atıyorum.
Biliyorum, ağlamışsın, biliyorum, biliyorum.
Hastalanıyorum. Zaten hastayım. Allah'ım yarabbim ıslah et ya Rabbi.
Allah onları da doğru yola çevirsin. Ya Rabbim sen onları da doğru yola çevir Allah.
Amin.
Evet, bugün haber geldi. Tabii biz üzüldük. Atıcı ailesi Adana'dan gidiyor.
Evet.
Havalar diyor burada ısındı. Van'da da yavaş yavaş ısınıyor.
Evet, inşallah.
Memleketlerimize dönmek istiyoruz.
Evet.
Orada yıkık da olsa evlerimiz var.
Evet, evet.
Eşyalarımız var ortada.
Evet.
Gitmek istiyoruz. Biz de diyoruz ki ya bir yanlışlık mı yaptık? Bir hata mı yaptık? Sizi üzecek bir şey mi yaptık diyoruz.
Hayır, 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 asla.
Yok diyor.
Kesinlikle.
Asla.
Ve yarın Allah nasip ederse Van'a dönmek istiyorlar. Allah yardımcılar olsun.
Amin.
Biz Van'ıyla, Diyarbakır'ıyla, Mardin'iyle, Adana'sıyla, Mersin'iyle, Samsun'uyla, Ankara'sıyla, İstanbul'uyla biriz.
Evet.
Bu topraklar hepimizin.
Evet, evet, evet.
Birlikte yaşayacağız ve yaşamaya devam edeceğiz diyoruz. Buradan Gazi Murat Caner kardeşimiz, kendisi Güneydoğu gazisi, Adana'da hatta bölgemizde yüzlerce konferans verdi. Vatan için konferansları vererek şehitliği, gaziliği anlattı. Birlik ve beraberliği anlattı, bayrağı anlattı, vatanın önemini anlattı. Ve sizlerin nezdinde Gazi Murat Caner kardeşimize ve tüm gazilerimizi şükranla
Anlıyoruz.
Amin.
anıyoruz.
Şehitlerimizi.
Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ailelerine sabırlar versin diyoruz Rabbim.
Amin, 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 amin. Allah ailelerine yardım etsin.
Ve bu güzel insanların da Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Tüm Vanlı kardeşlerimize Allah sabırlar versin, yardım etsin. Bir an önce sıcak yuvalarına kavuşsun diyoruz inşallah.
İnşallah.